Bir şiirle karşınızdayım ama bu defa mekanda farklı, zamanda farklı. dokuz dokuz iki bin yirmi ikide yazdım bu dizeleri. Eşini kaybetmiş bir arkadaşımın söylemleri beni çok etkilemişti. Şiir zaten izlemişi, gözlemişi. Eksik diyorum bu defa. Benim yalnızlığım asıl şimdi başladı. Bırakıp gittiğin günü de, saati de, tarihi de hiç mi hiç unutmayacağım. Artık bir yanım hep yarım. Hayat arkadaşım zor taşıyacak beni bundan sonra. Yarım kalan diğer yarım. Dile kolay. Yolun yarısı kadar zamanı paylaştık biz seninle. Yatağı, yorganı, baş koyduğumuz yastığı. Biliyorum senden sonra saatler de, günler de geçmeyecek gibi gelecek bana. Kim bilir, dualarım kabul olur da tez zamanda ben de gelirim yanına, kavuşurum yarım kalan diğer yarıma. Teşekkür ederim. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Bitlis'e veda ettim. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz seksen yedide Yalova Nüfus Müdürlüğü'ne tayin oldum. sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen yedide Yalova Nüfus Müdürlüğü'nde işe başladım. O zamanki tabirle nüfus tescil memuruydum. Bilahare veri hazırlama kontrol işletmeni, nüfus şefi, nüfus müdür vekili görevlerinde bulundum. bin dokuz yüz seksen yediden bin dokuz yüz doksan ikiye kadar, doksan üçe kadar olan süreçte Yalova Nüfus Müdürlüğü'nde genellikle doğum servisinde çalıştım. O tarihlerde Yalova'da dünyaya gelen bütün çocukların demeyeyim ama yüzde seksen beşinin ilk kimliklerini ben düzenledim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından itibaren nüfus müdürlüklerine nikah kıyma yetkisi verildi. Biz o dönemde nüfus müdürlüklerinde nikah kıyıyorduk. doksan üçe kadar mekanlarda olsun, iş yerinde olsun bayağı bir nikahlar kıydık. Benim nikah memuru olduğu çalıştığımı biliyorsunuz zaten. Ee, şu aşamada da yıllar sonra mesleğin son döneminde yine nikah memurluğuyla kesiştim. Şu anda nikah memuru olarak Yalova Belediyesi'nde çalışıyorum. Ee, çok erken yaşlarda hayata atıldım. on sekiz yaşında memur oldum. Ben bütün gençlerin ileride sevebilecekleri işleri yapmasından yanayım. İşi seversek eğer, işte başarı kendiliğinden geliyor. Lütfen küçük görmeyin. Evet, memur deyin. Memur ama o işi severek yaptığınız zaman bir farklı memur oluyorsunuz. Farklı bir e, kişiliğe bürünüyorsunuz ve gelen vatandaş diyelim, e, sizden memnun kalıyor. Bu sizin bütün hayatınıza yansıyor ve sizi mutlu bir insan ediyor. İnsanların genelde severek, sevdikleri, istedikleri bir işi yapmasından yanayım.
Z kuşağına biraz uzak bir kuşağım ben. Ama e, sürekli hayatın içinde olunca da Z kuşağıyla haşır neşir olmuşluğumuz oluyor. Geç baba oldum. iki bin üç doğumlu bir kızım var. E, genelde hep insana insanca yaklaşmaktan yanayım. Saygıyla yaklaşmaktan yanayım. Senden küçük olsun, senden büyük olsun. E, Z kuşağının daha donanımlı geldiğini, bizim diğer kuşaklar gibi değil de daha mekanik bilgilerle, bilgilere sahip olduklarını gözlemleyebiliyorum. Daha teknikler, daha mekanikler, daha özgürler de diyebilirim. Şöyle, ben daktilo kuşağıyım. Ben işe başladığımda bilgisayar yoktu. iki bin yılında başladı bilgisayarlar yeni yeni hayatımıza girmeye, özellikle nüfus müdürlüklerine girmeye başladı. Ve her insana bir T C kimlik numarası verilmeye başlandı. Daktilo kuşağıyım. Önceden e, ebeveyn, baba veya anne nüfus müdürlüğüne müracaat ederdi. Beyan usulü genelde. Beyana göre benim çocuğum oldu. Hatta isimlerini çok isim taktığımız da olmuştur. Biz isimlerini bizim koyduğumuz, doğum tarihlerini bizim yazdığımız çok vaka olmuştur. E, o dönem öyleydi. Bu dönem e, örneğin genelde bütün doğumlar hastanelerde gerçekleşiyor. Hastaneler doğum raporlarını sistemden mail yoluyla nüfus müdürlüklerine gönderiyor. Çocuğun babası veya annesi nüfus müdürlüğüne gidiyor. T C kimlik numarasını ibraz ediyor. Çocuğun olduğunu zaten sistemde göründüğü zaman e, nüfusa tescil işlemi yapılabiliyor. Şimdi daha büyük bir kolaylık oldu ama önceden de memurlar açısından, açısından zevkli bir işti. E, vatandaşla birebir muhatap oluyordunuz. E, sohbet imkanınız oluyordu. Doğum tarihini unutuyordu. Doğum tarihini kendi kafamızdan yazıyorduk. Örneğin çoğu insanların yeni yıl başına geldik. Sosyal medyayı kullanan çoğunluk da bunun farkında. Çoğu insan doğum tarihi bir bir tarihi yazılmıştır. Aslında bu yanlıştır. Ama o dönemler memurların kolayına gittiği, kolayına geldiği için bir bir yazıp geçmişlerdi. Şimdiki dönem bence tabii ki daha iyidir teknik açıdan. Mekansal anlamda geçmiş zamanda kır düğünleri yoktu. Şimdi kır düğünleri biraz fazla. Z kuşağı nikahın farkında mı? Evet farkında. Ee, hem Y kuşağı hem Z kuşağı nikahları kıydığımdan olsa gerek Z kuşağı biraz daha bilinçli. Evet onlar farkında. bin dokuz yüz doksan beş sonrası e, adlettiğimiz Z kuşağına dair daha evlilik yaşları yeni yeni geldiği için pek fazla e, olayla karşılaşmadım. Nadir, örneğin kıydığımız nikahların hemen hemen yüzde onunu falan onlar şey yapıyor. İnsanlar her geçen gün daha bilinçleniyor ve bence e, evlilikte biraz daha temkinli yaklaşıyorlar. Daha özgürler çünkü.
Bitlis'te görev yapıyordum. Ee, bir çift geldi. Nikahları yokmuş. Nikahlarını geç yapmışlar. on iki tane çocukları vardı. Ben o on iki çocuğu bir günde yazdım. Nüfusa tescil ettim. on ikisinin nüfus kimliğini birden verdim. İlginç tarafı on sekiz yaştan bir yaşa kadardı bunlar. İki tanesi de ikizdi. E, o olayı hiç unutmuyorum. on sekiz, şey on iki tane, bir anda on iki tane çocuk bir aileye yazmıştım. O benim için çok ilginçtir.
Hangi yıllar arasındaydı?
bin dokuz yüz seksen dört yılıydı sanırım. Z kuşağı beni nasıl tanır? Biraz bilge, biraz espri yapayım, fosil, geri kafalı, geçkin, amca gibi. Bence herkes otoriteyi tanır. Ama şöyle tanır. Otorite yaparken sert değil de biraz daha yumuşak. Otorite, otorite kullanırsak daha faydalı olur. Örneğin benim bir kızım var demiştim, iki bin üç doğumlu, tam Z kuşağı. Benimle beraber büyümedi. İlişkimiz çok soğuk. Ama ben onunla bir araya geldiğim zaman kimi ebeveynler çocuğunun kendisini aramasını ister, özel günlerini sormasını ister. Ee, ben hiç öyle yapmadım. Ayrı yaşamamıza rağmen içinden nasıl geliyorsa öyle davran dedim. Ee, bunu kendi kızıma dediğime göre herkese aynı şekilde şey yapıyorum. Ben insanların içinden nasıl geliyorsa öyle davranmalarından yanayım. Zorla saygı olmaz, zorla sevgi olmaz. Bence onu e, yaşatmak bizim elimizde. Bize yapılmasını istemediğimiz hiçbir şeyin karşıdakine yapmamamız lazım. Bu Z kuşağı da olsa, Y kuşağı da olsa böyle. Empati yapmamız lazım. Tabii ki maruz bırakıldım. Bir dönem ben de Z kuşağıydım. O kuşakları geçerek geliyoruz. Ee, evet, hep bizim dönemimizle kıyaslama yapıyoruz maalesef. Biz e, sokak çocuğuyduk, oynuyorduk. Şimdikiler bilgisayar çocuğu. Aradaki fark bu. O bizim zamanımız sözüne çok çok maruz kaldığım olmuştur. Zaman zaman ben de söylüyorum onu elimde olmadan. Örneğin dedim ya, daktilo kuşağıyım ben. E, Otomasyonda çok zayıfım. Oluyor bunlar. Bu bir geçiş. Yani bugünün Z kuşağı yarın Y kuşağı olacak. Onlar da aynı soruları Z kuşaklarına söyleyeceklerdir. Keyifli bir değerlendirme yapıyorum. Kendimi biraz daha e, bilge görünümünde görüyorum. Evet, önceden e, iki bin yılına kadar her beş yılda bir nüfus sayımları yapılırdı. E, ve ben bin dokuz yüz seksen, seksen beş, doksan ve en son iki bin nüfus sayımlarında etkin görev aldım. Sayım İnsanları eve kapattık, e, memurları görevlendirdik. E, ondan öncesinde e, numara taş sistemlerini hayata geçirdik, kapılara numara verdirdik. Çok meşakkatli. Bence sağlıklı bir sistem değildi. E, ama onun da keyfi başkaydı. Bir heyecan, bir atraksiyon vardı hep. Ama şimdi daha iyi. En azından e, o sistemde hangi adreste kaç kişi var anında bulunabiliyor. Ve insanlar bir günlüğüne de olsa hapsedilmiyor. Şimdi daha keyifli. Daha iyi değerli, e, olumlu görüyorum. Neden? Okuma alışkanlığı pek yok ama sosyal medyayı kullanım, internete giriş e, anlamında hem çok etkinler hem çok bilgililer. Bence daha iyi görünüyor Y kuşağına göre. Kitap okuma seviyesi düşük ülkemizde. Gazeteler de artık eskisi kadar tiraj yapmıyor. Ee, yani onlar da biraz Z kuşağını taklit ediyor. Onlar da bilgisayardan yararlanıyor sanırım şimdilerde. Mesela ben e, gazete okurdum önceden. Şimdi hala o alışkanlığım var. E, fiziki gazete almasam bile internetten gazeteleri, makaleleri takip etmeye çalışıyorum. Ama çocukluğuma döndüğüm zaman mecmua alırdım, dergi alırdım. Haftada bir. Onu gidip almak keyif verirdi. Harçlığımı biriktirir, onlara yatırırdım. Şimdi bu dertler yok. Şimdi her şey daha iyi bence. Kendilerini sevsinler. Zor bir süreç bekliyor onları hayata dair. Ama bence sevdikleri işi yapsınlar. Ne kadar işi severlerse o kadar fazla başarılı olurlar. Bence bir işte maddiyattan ziyade maneviyat çok daha önemli. Manevi başarının hazzı yok çünkü. Örneğin bir öğretmensiniz siz. Sizi öğrencileriniz ne kadar fazla severse siz o kadar başarılısınız demektir. Bunun keyfi de bambaşka. Sevgi, yolu sevgiden, her şeyin yolu sevgiden geçiyor kısacası. İşi seveceğiz, hayatı seveceğiz, insanı seveceğiz gibi.